Fatih Sultan Mehmet'in götürdüğü şey. Zaten bizim bütün e, hediye takdimlerimiz hep ya e, padişahlarımızın zırhlı şeyler olur. Burada ciddi yani demir dökümhane falan hala duruyor.
Bizler hiç durmuyoruz. Değerli kardeşlerim, değerli basın mensupları, biz böyle seçimden seçime, işte ya ileride seçim şeyi var, ayak sesleri var, hadi çıkalım da insanlarımıza seçimle ilgili gündemi hatırlatalım diyen, seçimden seçime hareket eden bir siyasi hareketin mensupları hiç olmadığımızı her defasında söylüyoruz. Aşağı yukarı milletvekillerimiz otuz bir Mart seçimlerinden bu yana, meclisin kapandığı Ağustos ayından bu yana benim ben bildiğim kadarıyla bendeniz de dahil hep illerimizde olduk. Herkes kendi seçim bölgelerinde oldu. Gece gündüz koştular, öyle inanıyorum. Gökhan Bey de buradaydı. İşte Mustafa Bey de hep kendi seçim bölgelerinde olduğu gibi yerel yönetimlerdeki sorumlu olduğu illerinde hep oldu. Bugün de e, demin ifade ettiğim gibi bugün burada teşkilat mensuplarımızla kuracağımız bu iletişimle bu e, pozisyonumuzun, bu duyarlılık ve hassasiyetimizin e, geleceğe dönük daha da arttırılarak insanımızın bizden beklentilerinin her gün biraz daha AK Parti siyasi figürlerinden beklentilerinin her gün biraz daha arttığını, çünkü bugüne kadar yaptığımız, yapmakta olduğumuz hizmetlerin birçok bundan sonra ülkemizin veya ülkemizin şu andaki gündeminin ortaya koyduğu problemlerin çözümünde AK Parti e, siyasetinin ancak bunların üstesinden gelebileceğini bilen milletimize daha çok gayret ederek, daha çok çalışarak, daha e, yüksek enerjili bir siyaset temposu ortaya koyarak cevap verebileceğimizi insanımız da biliyor, insanımız da buna inanıyor.